Abi ara ara sahip place tamam, ara benim arkadaşlar hepsi. Hepsini tanıyorum ben.
Kimi? Seni öldüreceğim mi dedi?
Burada benim arkadaş hepsi tamam.
Okay, problem yok, bekle.
Benim gang bura. Geceler gang var.
Aras gel.
Hoş geldin.
Asin git. Biraz.
Tamam.
Aha, pardon, pardon. Onu da tanıyorum. Hoş geldin.
Aç bulduk, siz ne haber?
Gel.
Konsept ne demek?
Çatı çık.
İyi.
Efendim balım.
Kafurla kavga edeceğiz biz, gel.
Neden?
Gel.
Kıskandın mı?
Hayır.
Ne oldu?
Aras.
Efendim?
Ha, dün biz konuştum. Dün hatırlıyorsun. Sen bana dedi ki sen swiper kullanıyor.
Hı?
Ben de sana küsüyor değil mi?
Ben dedim bunu, evet.
Evet. Sonra ben dedi ki ama ben onun için indirmedi. Ben Yaşar sevgili Silvia için indirdi. Çünkü o öyle istedi. Sonra Silvia senin yanında aradı değil mi? Sordu.
Evet.
Sana hoparlörü aldı, sen duydu.
Evet. Evet.
Sonra sen dedi ki ya bebeğim sen aramana gerek yok, ben sana güveniyorum ya. <laughs> Dedi ben sana zaten güveniyorum. Demedi mi?
Öyle ağlayarak falan demedim, evet.
Evet.
Dedim.
Sonrasında sen onunla beraber özel bir şekilde tekrar soruyor ona. Bu ne demek? Güven problem demek. Güven problem demek ananı gondo sinir etmek demek.
Sana bunu kim söyledi?
Ben bunu evet, bu şehirdeki kom toprağım bile bana haberi var, tamam mı? Ananı gondo ile konuşuyorsun. Yani sen bugün bilardo topunu sağ cebine koy, sol cebine der ki ananı gondo sağ cepte problem var, okey mi?
Şimdi, şimdi dinle, dinle, dinle. Tamam, şimdi konuşabilir miyim?
Evet.
Kendin söylüyorsun. Bu şehirdeki herkes seni tanıyor. Bu şehirdeki her kadın da seni tanıyor. Biz böyle bir yola girmeden önce de sen aynısını söylemiştin. Bu şehirdeki her kadın zaten benim tanıdığım demiştin.
Evet.
Ne zaman birinin yanından geçsek her kadın senin eski flörtün ya da eski flörtünün arkadaşı çıkıyor. Değil mi? Değil mi?
Evet.
Sence benim güven problemlerimin olması normal değil mi?
Hayır.
Sence benim arkadaşımla Frogger'da eşleşmiş olman çok mu normal?
Sen arkadaş, senin asas problem senin arkadaşın.
Hı?
Senin arkadaş oturup beni sağa kaydırır, senin arkadaş beni sıkmak istiyor demek.
Hayır, onun makarasına yaptığını biliyoruz. Oral'den bahsediyoruz çünkü.
Aral o zaman Aral gay zaten, hiç kadın yok ki. Aral beni sıkmak istiyor. Bunu bilmiyoruz mu? Aral gay.
Ama sen gay değilsen niye yani onu eş...
Ben
Bak bir şey söyleyeyim mi sana, amacın dışına çıkmışsın demek oluyor bu swiper'da.
Aral hayır. Aral'ı gördü çünkü bu piç beni sağa kaydırdı, beni de sağa kaydırdı dedi. Acaba bu piç zaten ben erkek profil açtı ya, ondan öyle oldu.
Erkek arıyor profili. O yüzden orayla eşleşiyor, anladın mı? Kadın profil orayla nasıl karşı çıkacak yoksa? Değil mi? Senin
İkisini de seçmişsindir belki.
Hayır.
Ben sana bunu sorduktan sonra hani biraz düşündüm, tamam mı? Sen herkesle flörtleştin. Bak bunu sen de kabul ettin zamanında.
Evet.
Ben de sana güvenmek için zaman yaratıyorum kendime.
Ama problem ne biliyor musun? Hiç sen şunu sanmıyorsun.
Hı.
Niye herkes ananıyla flörtleşiyor?
Niye? Çünkü anneni de flörtleşiyor.
Hayır, çünkü ananı ananı, okey? Benim dışında herkesle flörtleşebilen başka biri var mı? Yok. Çünkü ananı goldu. Ananı goldu.
Herkesle flörtleşebilen yine kabul ettin.
Evet, istiyorsam yapıyorum. Olay burada benim istemem ya.
Tamam işte yani istiyormuş gibi davranıyorsun.
Evet. Sen şu an konuyu değiştiriyorsun. Sen bana güvenmeyip başkasını sormuyorsun.
Sniper'da bak ben hayır konuyu değiştirmiyorum.
Evet.
Hayır, hayır, hayır. Ben sana güveniyorum ama ben yine de farklı bir gözden de duymak istedim. Her gün farklı birinden farklı bir şey duyuyorum hani ne yapayım?
Ne diyorsun mesela?
Kızlardan bahsediyorlar sürekli. Hani bana diyorlar ki mesela senin sevgilin var mı? Ben de diyorum ki yani çok hoşlandığım biri var diyorum. Kim diyorlar? Aneni diyorum. Aa bu bunun eski flörtü. Aa bu bunun şeyi. Aa Aneni'ye çok güvenme. Pardon. Ben nasıl güveneyim şimdi? Ne yapayım yani?
Büyük ihtimalle buna sana diyen kim biliyor musun?
Kim?
Yüz vermediğim kadının biri. Bana yandan çok karı oluyor, ben de yok diyor. Ondan sonra konuştuğum kızı yani seni dolduruyor böyle. Okey. Sana peki bana bir erkek göz dese ki Iris'le konuşuyor. O da dese ki aa Iris böyle böyle yapar. Ben ona dinlemem. Neden?
Sana bunu diyen oldu mu?
Yok.
Hayır. Bir şey söyleyeyim mi?
Sen başka sen
Sana bunu diyen <laughs> Ya bak Aneni sana bunu diyen olsa sen de sinirlenirsin. İçine bir kurt düşer anladın mı?
yok. Niye sinirleneceğim ki? Bana ne ki?
İçine kurt düşer. Bana ne mi?
Bana ne?
Bana ne mi?
Evet, benim üçüncü kişi gelip neden bana bir şey desin ve ben anneye sıkımı takayım ki? Çünkü günün sonunda sen ve ben, okey mi? Yani gün sonunda sen ve ben var, üçüncü kişi yok, okey? Gün sonunda biz uyuyor, sen var, ben var, iki yastık, bir yorgan, bir kanepe, bir tane yatak. Adım var mı? Yok. Akadım var mı? Yok. Değil mi? Demek alıyor ki ikimiz var.
Hı,
Ben üçüncü kişi fikir umurumda değil ki. Değil mi? Iris?
haklısın.
Haklıyım. Ama sen gidiyor Yaşar'ın sevgiliye tekrar aynı soruyu sorar duymana rağmen. Bu ne demek oluyor?
Ama görünce merak ettim.
Ama görünce değil, okey mi?
Sormak istedim.
Problemi anlatıyor ben sana, tamam mı Iris? Ben bana sinir oldu, tamam. Ben hiçbir şey sinir olmuyor ama böyle benim dedem lafın üstüne başka iş yapıyor.
Tamam kitlenme bana özür dilerim.
Okey. Bugün biraz garip olacak hayat.
Neden?
Bekle. 007 ananı gondu James Bond konuşuyor. Ses ver lütfen.
Ananı devam et. İvan, kod attım, bölgeye gelir misin?
Alımsız 015. Ananigondo 007 James Bond 5 numara konuşuyor. Bir problem var. Durum bildir. Bir problem var mı?
Gelir misin? Herhangi bir problem yok anam.
10.04 tamam. Telsizden çıkış sağlıyor. Şu an şehrin eskili güvenlik sağlayacak. Okey.
Officer, benim bir problemim var.
Okey. Şu an yanımda bir tane güzel kadın var. Onun problemi var. Onu çözüp geleceğim. Okey.
Tamam.
Okey. Ya arka ananı sen hep telsizden çıkar, sana ihtiyaç var. Ben dedi ki yanımda güzel kadın var, dur bekle.
Ya.
Okey mi?
İki problemim var. Ay!
Bir şey yok.
Elin havalandı, çok korktum.
Neye korkuyorum, ben sana şiddet mi uyguluyorum? Ha? Ben sana bir hareket yapınca niye dokunmuyor ki?
Uygulama, tamam mı? Ay!
Niye ah diyorum ben?
Ama elin kalktı.
Ben sana hiç şiddet uygulamadı ki.
Hayır, uygulamadın, evet.
Ha? O zaman niye çığlık atıyor?
Ne bileyim, öyle refleks.
Ha?
Ay! Ama refleks.
Seni dövdü mü başkası? Niye refleks?
Hayır. Hayır. Beni kim dövebilir?
Ha? Bugün ben Instagram girdim ama Reels kaydırıyor. Bir tane şey gördüm. Eğer köpeğiniz el kaldırıyor, köpeğiniz refleks uyguluyorsa demek ki köpek dayak yiyor. Peki kadına el kaldırıyor, kadın refleks gösterirse demek kadın dayak yiyor. Bir de sen bugün bir tane Arap çocuk gelmiş sana demiş ki Arap bu.
Hayır, ben... Evet, onu anlatacaktım.
Sana bıçak çekmiş. Niye bıçak çekiyor? Belki adamın silah var cebinde, sizi sıkacak, kokoreç yapacak. Babanı gelmiş adamı sıkmış. Ha? Sen niye bıçak taşıyorsun?
Evet, ama ona da silah çekebilirdi. Ona niye kızmadın?
Ay babanı taşıyabiliyor. Çünkü babanı sizi korumakla mükellef. Okey?
Ya bak, biz o adam için polis çağırdık zaten, tamam mı? Sonra çünkü bir tane polisi bıçakladı gözümüzün önünde.
Evet.
Ondan sonra biz polisi çağırdık ama o zamana kadar adam geldi bizim yanımıza, dedi ki ben kerane açıyorum da orospu lazım, alır mısınız dedi.
500 kişi mi geldi?
Ben de tam
Şu an ne anlattın umurumda. Pişirmeye devam abi. Oğlum Şemis'ten çek yayı. Atı 5 keks pişirmeye devam et.
bilirsin.
Evet doğru. Okey. Mantık çerçevesinde çok doğru.
Ne demezsin?
Bir sıra bir sıra arkadaş fotoğraf atıyor.
Sana mı?
Evet.
Ne diye?
Frogger atıyor. Bak Frogger. Benim iş arkadaş var. Sonra benim arkadaş var burada bir sürü.
Bianca var. Bianca staff sevgili. Ondan sonra Scarlett benim aynı meslek. Beraber 10.35 yapıyoruz.
Formu Sarı.
Ondan sonra Arılkıt fotoğraf.
Aa, Aurel yalnız kalmış ya.
Baba nedir fotoğraf video?
Aurel'le de kavga ettiler.
Baba Legon da burada, tamam. Aa, yine imaj var. Çünkü büyük, büyük bir şekilde şekil olmak gerek. İmajda herkes hasta kalacak. Tamam.
Blind date var.
Ürkütücü ve şekil.
Bundan tanıyabilir misin?
Cool.
Dar bekle, babana video izlerim.
Tamam, görüşüyor.
Tamam.
Bekle. Ananı Gondo güzel bir uykudan uyan, tamam mı? Güzel uykudan uyanmak demek eğlence demek. Ananı Gondo gibi insanlar mükemmel.
Tamam, çıkmayacağım, tamam.
Gene güven problem demek bu.
Hayır, ben sadece komiklik yapmak istedim.
Senin memeleri hiç de komik durmuyor.
Gerçekten çıkmayacağım. Tamam.
Beğeni sayısı yükseltiyor, okey?
Çıkmayacağım. E ne güzel işte, fenomen olursun.
Ama ben senin memelerle fenomen olmama gerek yok. Ben zaten fenomen ya.
Tamam, ben şuraya gideyim o zaman, sen videonu çek.
Okey? Güzel. Teşekkür.
Tamam, rica.
Aa, günlerden güzel bir gün. Ananı Gondo uyandı. Bu ne demek oluyor? İş güzel. Mükemmel demek, tamam mı? Ananı Gondo ulaşılabilir konumda. Okey. Seviyorum sizi. Öpüyorum. Yeah. Orel ne yapıyor? Orel niye siz şey? That's my outfit. Siktir git lan. Orel çok mutsuz. Orel mutsuz. Aral, sen niye tek başına fotoğraf attın lan?
O dedim iyi değil ya dedi.
Neden?
Yani bir şey oldu da o yüzden.
Aa, ne oldu lan? Söyle.
Yani debet yatırdım. Ondan sonra ana Tatoni beni dövdü. Bayağı.
Sana kim dövdü?
Ondan sonra Tatoni.
O kim lan?
Tatoni, Tentadetin.
Baba ne?
Evet.
Aa, okey. O zaman sen Burger Shot gel. Ben çözecek problem, okey mi?
Böyle tatlı hemen. Ben orada T tuttum.
Halo.
Okey, Burger Shot gel, ben çözeceğim şimdi, tamam. Sakın sakın ağlama.
Tutun ben orada dediler.
Köz tamam, ben hepiniz barıştıracağım şimdi.
Tamam.
Ananı konu çözecek, okey? Kabın genetik çözeceğim. Al git, sen sakın üzülme, okey?
Sen buraya gel, ben çözeceğim bir şey, okey mi?
Tamam derim.
Senin bak fotoğrafı beğendi. Okey.
Tamam derim, tamam.
Okey, güzel. Hareketler siz niye küstü?
Hı?
Bekle. Babanı. Sen niye hareketle küstü lan? Niye dövdü çocuğu?
Aa, çünkü ispiyoncu lan o.
Ne demek ispiyoncu?
Aa, ben mesela diyor ki bir kadın mesela Selin var.
Evet.
Bu kadın çok eski, tamam. Sen diyor ki bu Selin bu Patrick'le çıkıyorlar, bu salakla bu kadın diyor, tamam mı? Gidip Selin'e yetiştiriyor.
Seninle Patrick sevgili mi?
Bir ara öyle ama ayrıldı, tamam. Sonra Ye.
Kafasını sıkım senin.
Sonra ben mesela diyor ki Arel benim arkadaş gibi. Diyor ki Arel bu adam böyle, tamam. Hemen gidiyor ana yetiştiriyor ispiyoncu piç.
İspiyon kötü bir şey.
Ye.
Oh. Şimdi iki kadına ceza zamanı.
Neden?
Siz iki kadın neden bıçak taşıyor?
Taşım.
Kulaklığım patladı. Ne?
Bıraktım.
Tamam, güzel. Araba kasın.
Böyle zamanlar için.
Böyle zamanlar için o zaman bugün silahla eleman gelecek, seni kokoreç yapacak.
Ya bize orospu dedi.
Tamam. Şimdi Aras.
Kerhane açacağım, gelin çalışın dedi.
Tamam sen. Tamam, sen sakin ol.
Ne yapsaydım? Aa ne kadar güzel konuşuyorsun deyip böyle alkışlasam mıydım?
Aa, sen de doğru söylüyor.
Yani.
Aa,
Bu bizim yine öyle, tamam.
bu kim?
Tamam.
Ray.
Ye.
Ray merhaba.
Bu kadının kaçırılma varmış. Bu kadının çok özgünmüş. Ayşe de ağlıyordu, tamam, böyle yapıyordu. Aa, böyle çok kötü yaşadı. Böyle çok kötü yaşadı yapıyor, tamam.
Okey.
Ha.
Ne oldu?
Bir şey yok ya. Genel olarak bugün moralim bozuk. Yani.
Okey.
Neyin var?
Aa, o zaman ben size bugün Girls Night yazıyorum. Okey mi? Girls Night yapıyor, dedikodu yapıyor, problem çözüyor. Erkek demek problem demek, değil mi?
Tamam. Katılıyorum. Erkek demek problem demek.
O yüzden bugün biz Evet, bugün biz babanıyla sizde Girls Night yapacak.
Erkekler benden uzak dursun.
Aa, sana buluşacak. Ne yaptım zannedecek?
Abi! Aa, ne kalktı lan? Abi. Abi. Tabii gün. Tabii gün. Tabii gün.
İyi misin?
Hırsızlıktan öldüm.
Amanin, anneanne.
Tabii gün. Tabii gün. Aa, benim abi kalpten gitti ya. Büyük çok yakın geçti ya.
Ay ama
Korkuyor mu helikopterden?
Abi biz komple korkuyoruz çünkü büyük sinek çok çok sıkıntı, tamam, ben yere çakıp seni sıkacağım lan, bu araba bağırmadı amına koydum.
Baboni gelsene hastaneye
Susuzluktan ölmüştür.
Ben taşıyamam, çok ağır.
Aslında ayakkabıları çıkarsak ağırlığı biraz şey olacak. Hafifleyecek.
Üçümüz bir taşıyabiliriz bence.
E çekiştirelim.
Sen bayağı taşıyor gibisin değil mi?
Ben küçük bir soru soracağım size, tamam mı? Benim kafa basmadı.
Hı.
Ben abi nasıl indireceğiz buradan?
Aşağıya fırlatayım. Tutun aşağı.
Ona demek lan ama bok çuval mı?
Kod sıfır atmayayım.
Ray çok Ray zaten senin bu ilişki seçimlerinden anlamak gerek senin malalık.
<laughs>
Abi dur bak. Ah! Bana güzel. Ah!
Aman.
Ayaklarınızın üstüne atlayacaksınız ya.
Auş.
Pardon.
Saksı bağır. Ya siz burada bakın, tamam, ben ama abini abi arabayla gideceğim.